Turgay, bir konum at hele ya. Sayın Valim, ilk defa size mi nasip oluyor şeyi basınla.
Ben de ilk defa kiraz topluyorum hayatımda. He. Ama kirazın hakikaten güzelmiş başkanım senin.
Zaten şeyde Ali Sakar Bey de evet, çiftçi çok mağdur oluyorlar. yirmi sekiz lira işçilik günü Sayın Valim.
yirmi sekiz lira.
Yani kiloya.
Peki kayısı mı daha çok kazandırıyor yoksa şey mi?
Kayısı kazandırıyor şu anda.
Ee, kirazı çok fazla kazandırmıyor hali.
Evet, bizim burada da
Bir güzel fotoğraf alalım.
Evet. Kirazlar da güzel çıksın. Çok güzel.
Sayın Kaymakam.
Bugün burada Yeşilyurt Ziraat Odası Başkanımızla beraber Yeşilyurt'ta ilk kiraz hasadını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. E, malumunuz olduğu üzere Yeşilyurt ilçemizin gerçekten çok büyük bir değeri ve tescilli de bir ürünü. E, bu anlamda Yeşilyurt'ta yetişen kirazın da e, gerçekten ilçemize ciddi anlamda bir katma değer sağladığını da görüyoruz ve biliyoruz. E, depremden dolayıdır ki vatandaşlarımız, özellikle Malatyalılar hem kayısı üzerine hem de Yeşilyurt'ta özellikle kiraz üzerine ciddi anlamda bir kayıp söz konusu oldu. Ama bu sene inşallah bu sezonla beraber hem Yeşil, Yeşilyurt bölgesinde hem de Malatya'nın diğer bölgelerinde kirazda ve kayısıda ciddi anlamda bir gelir elde etmeyi hedeflediğimizi ifade etmek istiyorum. Yeşilyurt'un tabii ki de dalbastı adı altındaki kirazı da e, ilçemize çok büyük bir katma değer sağlıyor. Bu anlamda tüm çiftçilerimize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Özellikle bundan sonraki sezonlarda Yeşilyurt'ta kiraz üzeri üretiminin de arttırılması adına gerekli olan tüm destekleri de kendilerine sağlayacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Ee, ilk hasadımız inşallah Yeşilyurt'ta hayırlı olsun. Bundan sonraki sezonda da bol ve hayırlı kazançlar getirmesini temenni ediyorum.
Daha çok mu Ufuk abi?
Şimdi bu sene gerçekten kalitemiz çok güzel. Çünkü bu yıl yani istenilen sıklıkta tutmadı. Fakat kalibrasyon olarak çok yerinde. Çünkü ihracatçımızın aradığı bir kalibrasyona ulaşmış durumdayız. Bilindiği gibi zaten bunu yıllardır söylüyoruz, söylemeye de devam ediyoruz. Kiraz yapısal olarak yamaç araziler sevdiği için o yüzden kalibrasyon ve aroması çok zengindir. Bundan dolayı geceyle gündüz ısı farkı da oluşuyor. Bu belki Malatya'ya verilmiş bir özellik, yani Malatya'da her ürün şeker oranı, aroma bakımından ürünlerimiz çok lezzetli olmaktadır. Bundan dolayı da hele hele de coğrafi işaret aldıktan sonra da dünyada ve Türkiye'de aranır bir kiraz oldu.
Bak başkan parlıyor.
Bu bölgenin ekonomik değeri olan kirazın gerçek değerine ulaşabilmesi için bu hijyenik ve ihracata hazır duruma getirecek toplama alanlarının oluşturulması lazım.
Başka eklemek istediğiniz var mı başkanım?
Bilindiği gibi işçilik bizde maliyetimiz yüksek. Geçen yılda yılın afetini yaşamıştık. Şu anda bizde işçilerimizi bulamamanın tek sebebi işçi genellikle şehrin dışında kaldıkları için şu anda işçi sıkıntısı vardır. Bunu kirazı da her insan toplayamıyor. Çünkü sapıyla beraber toplanması lazım. Sapıyla toplanmadığı zaman o deforme oluyor. Deforme de olunca çürümeye yüz tutuyor. Raf ömrü de kısalmış oluyor. Bunun için bilinçli insanların toplaması lazım. Maalesef işte depremin iki yıldır ekonomik zarar çektiriyor bizlere.
Orhan abi çek hele çek. Lastiğe. Ya kimse yok ki. Ben bir tane babam var başka.
Ben ben de abi var.
Şu anda yani bize maliyeti iki bin lirayı bulmaktadır. Çünkü bin beş yüz lira kendisine veriyoruz. İki öğün yemek veriyoruz bunun yanında. İki defa sabah kahvaltısı hariç iki defa da çay veriyoruz. Tabii ki topladığı kiraz elli altmış kilo civarında toplamaktadır. Bu da mal, kiloya maliyet olarak teşkil etmektedir. Zaten şu anda çiftçinin ekonomik durumu zor durumda olduğunu evet, toplum tarafından bilinmektedir. Şu anda Türkiye'nin et, en alt seviyede geçim endeksi olan çiftçiler. Şu anda ihracatçı kırk ile elli arasında almaktadır.